Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim dünya günümdü, onu söyleyeyim hocam.
Doğum gününüz tekrar kutlu olsun.
Teşekkür ederim. elli sekiz oldum, onu söyleyeyim.
Güzel.
Söylenecek bir yaş mı hocam?
Yani bence her yerde söylemeseniz inandırıcı bulunmayabilir çünkü.
Her, yok. <laughs> her, her zaman güzel hocam. Bu yaşa uygun bir atasözü okudum sabah gelirken, onu sizle paylaşayım dedim.
Güzel.
İrlandalıların bir atasözüymüş. elli yaşından sonra sabah uyandığınızda bir yeriniz ağrımıyorsa ölmüşsünüz demektir. Çünkü başka türlü mümkün değil diyor ağrımadan kalkmak. Ben bugün boyun ağrısıyla kalktım. Rahatım hocam, rahatım, rahatım.
Mutlusunuz yani. Güzel, harika.
Ee, biz bu yaşlar, hep sizin tabii bunlarla hiç ilginiz yok daha. Çok uzun yaşlar var sizin bu atasözü geçmesi için. <laughs> Deyip gençlerin oyununa futbola dönelim hocam.
Gençlerin <laughs> doğru, doğru.
Hakikaten gençlerin oyunu. Yani ben <laughs> gençlerin ve hakikaten profesyonel e, oyuncuların şeyi bir oyunu bu futbol. Ve dün bir derbi vardı bu futbol oyununda. Beşiktaş Fenerbahçe derbisiydi. Beşiktaş sahasında oynandı. Şöyle bir bakayım. E, oyundan, kaliteden biraz konuştuk dün akşam sizle. Beşiktaş'ın pas yüzdesi yüzde altmış sekiz, Fenerbahçe'nin yüzde yetmiş yedi. Oldukça aşağıda bir pas yüzdeleri ve oyunun top, topun oyunda kalma süresi ki biz sizde ona çok önem veririz hocam.
Evet.
Tam sadece kırk bir dakika.
Evet.
Herhalde yüz dakikaya yakın oynanmıştır ilk devre, ikinci devre.
Doğru.
yüz dakika, sadece kırk bir dakika top oyunda kalmış.
Uzatmalarla birlikte. Doğru.
Nedir sizce bir e, bunun bir sebebi, bu, bu oyunun kırk bir dakika kalan top, kalite nereden kaynaklandı sizce?
Birbirine çok bağımlı şeyler bir tarafıyla. Bu, bunlar gösterge. Yani verdiğiniz rakamlar kırk bir dakika topun oyunda kalış süresi ve pas istatistiklerinin de çok düşük e, yüzdelerde olması.
Avrupa'da ortalama elli sekiz dakika falan, onu söyleyelim diye kıyaslanması için söyleyelim.
E, tabii öyle. E, bizim ligimizde de elli beş falan buluyorduk yani.
Bulduk, biz yapıyorduk sizde, evet.
Ortalamamız elli beşti aşağı yukarı.
elli dört elli beş dakikayı.
E, bu çok da on dört dakika daha altında çok çok e, düşük bir seviye.
Aşağıda.
E, bunu tetikleyen unsurlar bir, Beşiktaş'ın e, koşuyla baskı yapması. E, Fenerbahçe'nin de e, bu koşuyla yapılacak olan baskıyı kırmak için arkadan yüksek çıkması, yani oyunu geriden kurmaması.
Pasta kurumaması.
Ya pasla kurmaması.
Tamam.
Şimdi bu pas istatistiklerini düşürdü ki dün baktık, e, önceki günlerde baktık, ne gördük? E, Beşiktaş sıfır, on pas üstü dizi evet. Hiç yok. E, Fenerbahçe'de sadece dört tane on pas üstü dizi var. Şimdi çok sayıda faul var. Rekor gibi bir faul sayısı. Tam hatırlamıyorum ama çok yüksek.
otuz üç fauldü hocam. otuz üç otuz dört fauldü.
otuz üç, otuz beş de olabilir.
otuz beş de olabilir, evet. otuz, otuz, otuzlu sayılarda, evet.
Ben otuz beş diye hatırlıyorum. Yani yirmi iki on üç diye hatırlıyorum.
Doğrudur.
otuz beş tane faul de varsa ki başka düdükler de var. İşte offside'dı, oydu, buydu. Bir, bir, çok sayıda e, düdük var ve oyun bir türlü akıcılık kazanamıyor. Şimdi oyun akamamışsa Fenerbahçe kendi oyun pratiğinden rakibinin baskısını bypass etmek için yüksek atarak feragat etmişse Beşiktaş evet, sahayı böyle boşaltmışsa, Beşiktaş sadece e, sahaya odaklanmışsa, yani saha derken sahanın kullanımına, topun kullanımına değil de sahanın kullanımına odaklanmışsa pas istatistikleri düşecek bu yüzdelere.
Sahayı öyle boşaltmışsa değil mi? Alanlara.
E, faul adedi artmış zaten, oyun akıcılık kazanamamış, o sebeple de kalite ortaya çıkamamış, çıkamazdı hiçbir şekilde.
Heh, şöyle belki kalite çıkabilirdi. Çok yüksek tempoda oynayıp doksan dakikayı, çok bol gol pozisyonlu ve yüksek skorlu bir oyun olsa hani seyir keyfi, ama devamlı kaybedilen toplar, el değiştiren toplarla hakikaten bu kaliteyi kaçırdı.
Evet.
Peki teknik adamlar bunun neresinde?
Her yerinde, her yerinde.
Her yerinde. <laughs> Seçimleriyle değil mi?
Doğru. Tabii ki.
Verdikleri kararlarla, stratejileriyle bu seçimler. Teknik adam açısından bir değerlendiririz hocam. Özellikle Valerien Ismael'i, çünkü İsmail Kartal'ın hakikaten mükemmel bir karnesi var. Geldi. İki tane derbi desek Trabzonspor on kişiyle kaybetmedi. Geldi Beşiktaş deplasmanında öyle veya böyle işte kırk beş bin kırk bin kişinin önünde bu deplasmanda kaybetmedi. Valerien Ismael, bir de şu da hocam, e, gelecek sene için konuşuyorum Beşiktaş oyununu. Çünkü bir iç saha oyunuydu. yüzde kırka yüzde altmış oynadı yine Beşiktaş.
Evet.
Biraz Valerien Ismael oyunu anlatıyor artık yavaş yavaş.
Artık net tabii.
Beşiktaş kamuoyunu anlatıyor yavaş.
Tabii. Doğru.
Bunu nasıl teknik anlamda dökersin şeye, açıklarsın?
Hocam Beşiktaş önümüzdeki yıl her yılla her sezona başladığı gibi yine şampiyonluk hedefiyle başlayacak. Şimdi uluslararası liglerde, yani beş büyük ligde de bazen ama nadiren topla baskı yapmayıp fizikle, koşuyla baskı yapan ekiplerin de şampiyon olduğu oluyor.
Evet. Ama yüzdeye vurduğunuz zaman çok düşük.
Çok düşük. Genellikle, çoğunlukla, büyük ekseriyetle topla baskı yapabilen ekipler şampiyon olabiliyorlar.
Mesela bir bu senenin örneğinde şampiyonluklarda
Hocam artık mesela Liverpool'un Klopp, Klopp'la ilk buluşması senesi. O rakamlara bakalım. Yavaş yavaş yükselişe bakalım. Yani direkt oyundan tam sentez oyununa, daha sonra çok daha güçlü bir oyuna, artık net, e, çok çok belirgin bir güçlü oyuna gitti.
evrildi.
E, Liverpool Şampiyonlar Ligi'ndeki çok güçlü ekiplere karşı bile topla oynama oranlarını yüzde elli beşin altına düşürmüyor. City ile oynarken de dengeli gidiyor. Yani City dışında hiçbir ekip Liverpool'u topla eğip bükemiyor mesela.
Yok ben şey, şu anki şampiyon adaylar açısından söylüyorum Avrupa'daki.
Ki Liverpool olmayacak bu sene, bu sezon şampiyon.
Ha, bu sebeple City keza onun çok daha üstünde belki topa sahip oluyor.
Olmayacak. City olacak belki. Evet.
Paris Saint-Germain, Bayern Münih.
Evet. Bayern Münih.
Bak aklınıza gelen e,
Yani Valerien Ismael'in seçtiği, tercih ettiği oyunlarla Freiburg gibi yapabiliyorsunuz. Yani aşağıdaki bir takımı yukarı getirmek, yani Streich'ın takımdır, ben de çok beğenirim. Ama daha fazla olmuyor.
söylersiniz hep.
Daha fazla olmuyor. Nadiren oluyor.
Ee, şey gibi, Leicester gibi mesela.
Hı hı.
Leicester'da acayip topa odaklandığı bir sezon değildi ama o sezonda e, biraz kuştaşa çarptı. Neden? Diğerleri o kadar iyi değillerdi.
Hocam zaten onun bir olağan bir sonuç değildi o. Yani Gary Lineker'ın tepkilerinden işte daha birçok şeylerden çok çok az e, ihtimal dahilinde olan bir şampiyonluktu.
Değildi, evet.
Leicester'ın şampiyonluğu. İşte ama Beşiktaş'ın hocam yok estağfurullah.
Ha bu arada çok özür dilerim. Şu, şu da var. Şimdi bizim ligimizde oyunu güçlü oynamak isteyen ekipler, topa odaklanan, topla baskı yapmaya çalışan ekiplerin de kalitesi belli bir noktada.
Hı hı.
Diğerlerinin kalitesi de belli bir noktada. O çizgiyi geçemiyor bir türlü. Yani bir kalite noksanı var. Şimdi acayip atletik bir takımınız olur. Siz yine yüzde kırk, yüzde kırk beşle oynayarak topa, topu çok talep etmeden de şampiyon olabilirsiniz.
Şampiyonluk hedefinde yarışında olursun.
Beş büyük ligi ayırmamın sebebi bu ligde olunamaz dememek içindi.
Anladım.
Çünkü denilmez. Öyle değil.
Ama oyun netleşiyor. Beşiktaş'ın oyunu bu olacak.
Netleşiyor.
Gelecek sene bu olacak.
Sancıları olur ama.
Olur değil mi?
Olur olur.
Yani bakalım kurulacak kadro da önemli tabii, tabii o açıdan.
Sancıları olur. Çünkü e, çok yüksek nitelikte baskı yapabilmek için fizik kalite şart. Fizik kalitesi yüksek on birlerin e, teknik kaliteleri biraz daha düşük. Bu bilinmeyen bir şey değil.
Bunun gerçeği değil mi?
Dünyanın her yerinde böyle.
Bunun gerçeği, doğru söylüyorsunuz hocam. İki tane oyuncudan bahsedeceğim. Bir Emirhan.
Evet.
Çünkü biz de kadro açıkladığımız zaman ya Atiba vardı dedik orta sahada. Daha güvenilir bir oyuncu Atiba vardı dedik. İşte Can Bozdoğan zaman zaman kullanıyordu. Ve Emirhan'ı kullandı, on yedi yaşındaki Emirhan'ı. Ben etkilendim. Niye etkilendiğimi söyleyeyim hocam. Bir kere oyuncu rahatlığı var. Bence çok önemlidir o. on yedi yaşında çıkıp hiçbir şeyden etkilenmeden oynayabilme cesareti bir üst düzey futbolcu kişiliğidir esasında.
Tabii. Doğru.
Katılır mısın bilmiyorum hocam.
Tabii ki katılırım yani.
Bu çok gerekli bir özelliktir.
Bunu yapabilenler zaten üst düzey futbol oynayabiliyor.
O, tabii üst, oraya doğru çıkıyor.
Diğerleri oynayamıyor.
Ve zorluk derecesi göreceli yüksek bir maçta bence Emirhan kendini ifade edebildi.
Evet.
Sen ne diyorsun bu Emirhan şeyini, performansında?
Katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Daha önceki görüntüleri de benzerdi aslında. Bir kere topla rahat. Yani bir oyuncu top geldiğinde tedirgin olmuyorsa, topla topu bir organı gibi kullanabiliyorsa e, tamamdır o. Yani baskı altında top oynayabiliyordur. Şimdi bu tip e, gençlerden on yedi yaşında, on sekiz yaşında çocuklar genellikle hani topun olmadığı bölgelerde işte koşuyla, mücadele vesaire bunlarla olur. Olabilir yani yeterliliği varsa. Ama ne zaman topla buluştu o zaman odaklanıyor, bakıyoruz ve e, alışkanlığı olmayan, deneyimi olmayan çocuklar bazen sakatlıktan dönen büyük ustalar bile top geldiğinde bocalayabiliyor.
Doğru.
Ama top geldiğinde rahatlayan bir oyuncu varsa hemen şu konuda karar verebilirsiniz. Baskı altında tamamdır. Mesela bunu biz Arda'da gördük.
Evet.
Fenerbahçeli Arda'da topla buluştuğunda rahatladı. Emirhan topla buluştuğunda rahatladı. Rahatlıyor.
Evet. Çok önemli o yaş için özellik yani.
Şimdi böyleyse şimdi fizik, teknik bir şeyleri geçelim ama zihinsel olarak şurası tamam olacak.
Çocuk baskı altında top oynayabilecek.
Evet. Yani
Birinci aşama, bu, bu kritik aşamayı Emirhan net çizgilerle geçmiş görünüyor.
doğru. Hatta şunu söyleyebiliriz belki de. Şimdi düşünüyorsunuz on bir yapacaksınız, teknik adamsınız. Emirhan on birde düşünüyorsunuz.
Evet.
Hiçbir zaman işte bu maçı kaldırır mı? İşte bu o, o geçti bir kere.
Tabii. O geçti. O yok.
O, orada sınıfı geçti.
Bakın fizik olarak kaldıramayabilir, teknik olarak o, o başka bir şey. Ama zihinsel olarak kaldıramayacağı, bakın derbiden bahsediyoruz.
Baskıdan zihinsel. Evet. kırk bin kişiden bahsediyorum.
kırk bin kişi orada. Rakip Fenerbahçe sizin üzerinizde.
Ve top size geliyor.
E, top size geliyor. Acayip bir atmosfer var. Burada titremeden, bırakın titremeyi ki çok rahat gördük yani.
Çok rahat yaptı.
Çok rahat. Topla buluştuğunda rahatlayan oyuncu, hani kimisine top ayağına gelir, nabız yükselir yani.
Tabii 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 tabii. Kolay iş değildir.
Yani o, o zihinsel noktada olmayan, profesyonel karakteri olmayanlar daha doğrusu. Baskı altında bu noktaya gelirler. Profesyonel sporcu karakteri olanlar da, kim, kimliği oluşacak olanlar da top geldiğinde rahatlayan, nabzı düşen. Oh geldi, rahatız, artık bildiğimiz işi yapıyoruz.
İşi yapacağız. Evet, bildiğimiz işi yapıyor.
Şimdi Emirhan'daki tavır oydu.
Ben gelecek sene için Beşiktaş'ın önemli bir kazanım olduğunu düşünüyorum.
Bildiği işi yapıyor idi.
Yani portföydeki zenginlik olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Keza Can'ın da bu yarışın içinde olacağını olacak düşünüyorum.
Olacak.
Diğer geçelim diğer bir şey. Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu'na geçelim hocam.
Hı hı.
Türk milli takımını seçti. Galiba üç takımı seçme durumu vardı. Türk milli takımı seçti.
Vardı.
Bence de iyi oldu. Geçen sene Ferdi ile ben ve evvelki sene de oynadı değil mi Ferdi hocam? Birkaç maçlarda oynamıştı.
Evet.
Geçen sene ileri önde yetenekli bir genç çocuk seyrediyorduk.
Hı hı.
Giriyordu, işte biraz sallanıyordu, iki üç yatıyordu, kalkıyordu, vuruş yapıyordu kaleye falan.
Evet.
Ya yetenekli çocuk diyorduk. Bu sene bambaşka bir mevkide bayağı bir futbolcu oldu hocam. Yani bayağı olgun bir futbolcu oldu.
Doğru.
Ve milli takımda işte beraber gittik. Sayın Stefan Kuntz'la konuşurken, Stefan Hoca'yla konuşurken ya Ferdi yok ne yapacağım diyordu.
Doğru.
Bu gelişimde herhalde en önemli şey öğrenmeye açık olmak değil mi hocam?
Kesinlikle.
O mevkiyi öğrenmeye açıktı Ferdi Kadıoğlu.
Birincisi o.
Bu oyun zekasında, oyun aklında tam yeterli olduğunu gösterir. Ben harika bir sol kenar oyuncusu olmak üzere bile de olduğunu düşünüyorum hocam. Daha iddialı konuşayım.
Bence oldu. Bence şu anda ligin bir numaralı sol beki o.
Sol kenara hatta değil mi hocam?
Tabii. Da, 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 da,
Sadece sol bek değil, bütün savunmada, hücumda.
dün akşam savunma tarafını bir kere daha gördük. Bir, bir kere bütün savunma hamleleri aşağı yukarı başarılı oldu. Yüksek topa da çıktı Kenan'la, ki Kenan kendisinden on santim falan uzundur. Daha alışkanlığı vardır yani yüksek top konusundaki alışkanlıkları daha fazla. Tekrarı fazladır. Kilometresi fazladır. Ee, o işi gördü. Birebirlerde geçilmedi. Savunma kısmından bahsediyorum. Evet. İki tane kritik kademe yaptı ki bir tanesi çok kritik.
Ters kademe. Çok.
Bir tanesi ilk devredeki çok çok kritik.
Bir de Larin'in önünden çok ince bir dokunuşla bir savunmacılık yaptı.
İnce dokunuşlar evet, yaptı. Şimdi işte savunma tarafı bu. Şimdi bu tip esnek, çabuk, kıvrak, teknik ve oyun zekası yüksek, kaleyle bağlantısı iyi olan oyuncuların savunma becerileri biraz daha zayıftır. Bu bilinir. Ama oyuncunun en büyük farkı hocam e, öğrenme şeyi de yetenek.
Tabii.
O da bir yetenek.
Kesinlikle.
O da ya vardır ya yoktur.
Doğru.
O da doğuştandır yani, genetik. Yani hep e, ifade ediyorum, bazen söylüyorum atıfta bulunarak.
Gözlem yeteneği orada kapıp kendi oyununuza oturtabilmek.
Evet.
Değil mi? Görsel antrenman diyoruz. Ben eskiden bunu görsel antrenman ne derdim. Kendi <laughs> profesyonel çok önemli olduğunu düşünüyorum hocam. Bir işin ideal yapılmasını önce görmek sonra uygulayabilmek bence önemli bir antren, antrenman.
Şimdi e, genetiği, genetiğin altını bir daha çizeceğim. E, şampiyon bir sporcu olmak istiyorsanız annenizi babanızı iyi seçin diyordu Profesör Doktor Emin Ergen. Genetiğin altını çiziyor. Şimdi yeten- genetik size yetenekleri getirir.
Evet.
Bir de beceriler var. Yani beceriler öğrenilebilen şeyler. Adedi de, adedi de acayiptir.
Öğrenmek için de
Yani binlerce, on binlerce beceri e, ortaya koyabilirsiniz. Onlar basamaklarsınız zordan kolaya, basitten karmaşaya. E, bunu antrenman sahasına getirirsiniz, öğretmeye çalışırsınız. O becerileri öğrenebilme becerisi de bir ayrı yetenek. O genetik tarafı. Genetik tarafı. Ee, genetik zenginliği şeyin çok yüksek, Ferdi'nin.
verdi.
Hem sporcu tarafı, yani teknik anlamdaki e, genetik kalitesi yüksek, hem öğrenme zihinsel anlamda yüksek hocam.
Çok net gördük bir sene içinde.
Çocuk e, Ferdi Hollanda'da Hollanda'da o tabii on numaraydı.
Çocuk da diyebilirsin hocam. Futbolcu çocuk.
Santfor arkası oynuyordu. Çok az kullanıldı kanatta gelmeden önce.
Evet, evet.
Ee, daha Türkiye'ye gelmeden bir yıl önce benim ilgilendiğim bir oyuncuydu. İşte sağdan soldan soruyorlardı. Söylemeye çalışıyorduk işte şudur budur diye tarif etmeye çalışıyorduk.
Şu özellikle.
Buraya geldi. Burada kanatta kullanıldı. Hiç santfor arkası gibi kullanılmadı. Şimdi etti üç mevki. Santfor'un arkasındaki üç mevki oldu. Sağ bek dördüncü mevki, sol bek beşinci mevki oldu. Bakın beş mevki oldu. Ben biraz Philipp Lahm'ın Stuttgart yıllarına benzetiyorum hafif.
Müthiş kullanışlı bir oyuncu. Hı hı.
Çünkü çabuk, kıvrak, topla iyi, yüksek temposu var. Savunma sertliğine ulaştı. Adalesi doldu, kuvvetlendi.
Dengeli.
E, dengesi var. Ben önümüzdeki yıllarda yine hücumda kullanılacaktır ama sol bek oynatılmış olması onun gelişimine çok daha ciddi katkıda bulundu bence.
Büyük katkısı. Kesinlikle katılıyorum.
Yani sertliği anlamında, fizik kalitesi anlamında.
Her sahadaki her alanın gereklilerini yapmayı öğrendi ve bir senede öğrendi bunu.
Evet. Doğru.
Ben çok değerli buluyorum. Biraz transfer dedikodularından yine Beşiktaş ve Fenerbahçe transfer dedikoduları bayılırız biliyorsunuz.
En güzelidir transfer. Bayılırız hepimiz.
Sezon biter. Kimler gelir kimler geçer hocam.
Bitmeden hocam daha bitmeden başlar yani daha.
Ha, bitmeden başlar, bitmeden başlar. Yine transferlerden düşen isimlerden biri de Sörloth. Hakikaten Trabzon'da harika bir performans. Daha sonra işte transfer olur gider ve Leipzig'e gider.
Leipzig'e gider.
Ee, oradan şey gitti, kiralık İspanya'ya gitti.
İspanya'ya gitti.
Ve bu sene Türk Fenerbahçe ve Beşiktaş için konuşuluyor.
Sociedad'a. Hı hı.
Nasıl bakarsın Sörloth? Çünkü ben Trabzonspor şey e, Beşiktaş santrforuna bakıyorum. Batshuayi gidecek kiralık.
Evet.
Fenerbahçe santrforuna bakıyorum. Son haftalarda artık yerleşen şey e, Serdar.
Serdar.
Bir Sörloth transferi nasıl etki yaratır? Her iki takımı da ayrı düşünürseniz.
Evet. İki tane olsa
Etki mi? Farklı mı? En azından farklı mı olur o takımlardaki etkisi?
farklı olur ama iki tane Sörloth olsa birini siz alın, birini de siz alın denilebilir.
<laughs> Deneriz.
Çünkü ikisinde de işi görür yani her türlü.
Görür, görür, tabii görür. Peki Fenerbahçe Fenerbahçe'deki bir Sörloth'u hayal ettiğinizde ne katar o oyunda, şu oyunda?
Yani öyle görünüyor. Hocam şimdi bunlar hep yani biraz şüpheyle yaklaşmak da gerekir. Çünkü tekrar edilmemiş performanslar şüphe uyandırır. Yani Sörloth evet Crystal Palace için tercih edilmişse, yani Premier Lig için tercih edilmişse
Şu atı altını bir çizebilir miyim lafını? Hoşuma gitti hocam lafın.
hangisi?
Tekrar edilmemiş performanslar şüphe yaratır.
Performanslar şüphe uyandırır yani. Bu gayet doğaldır. Her sene yirmi tane atıyorsa e, o onda çok daha emin olabilirsiniz. Her sene on beş atıyorsa güvenebilirsiniz. Ama yirmi beş atıp sonra ertesi üç dört tane de kalıyorsa bu şüphe uyandırır. Gayet doğaldır.
Birçok değişken girer.
Tabii, tabii.
Takım, o sene, rakip değil mi? Birçok değişken girebilir.
Şimdi güçlendiren veya zayıflatan unsurlar var. Nedir? Mesela Leipzig Bundesliga, Sociedad La Liga, Crystal Palace Premier Lig. Bu üç ligde olmayıp Türkiye'de yirmi dört tane, yirmi dört yirmi altı kaçtı? Belki de yirmi sekiz otuzdur, hatırlamıyorum gol sayısını ama çok attı yani.
Galiba yirmi altı, ha, çok attı, çok attı.
Çok, çok attı yani, epey attı.
Ve oyuna da katkısı çok oldu hakikaten. Sadece gol değil.
Şimdi buradan şu da çıkabilir. Aa, Türkiye Ligi'ne çok uygun falan. O Türkiye Ligi'ne çok uygunluğun ben ne olduğunu hala bilmiyorum ama yani
E zorluk derecesi maçlar, rakipler gibi yani.
gibi işte yani.
Tamam ama böyle çok net söylerler. Ben de öyle net bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ben, ben de
Türkiye Ligi'nin oyunu yani.
bu güçlendirebilir. Eğer bu tarafından, pencereden bakacaksak bir, ortaladılar, çıktı, vurdu, attı.
<laughs> Var.
Kenara koyalım. Bu var. Ee, ceza sahasında buluşturdular. Bir iki hareket birleştirip vuruş yapmak durumundaydı. Yani kendi vuruşunu hazırlamak durumundaydı. Hazırladı ve vuruşunu yaptı. İki. Önüne attılar, yakaladı gitti. Üç.
Çaprazdan vurdu, gol oldu.
Birebir bıraktılar, geçti attı. Dört. Şimdi vuruş repertuarınız ve golcülük repertuarınız eğer böyle ise bu da bir güvenilirlik unsuru.
E tamam da bir
Bu iki takımda ihtiyaç. Yani hem Fenerbahçe'nin hem de Beşiktaş'ın santrforlarının böyle ihtiyaçları var.
var.
O sebeple yani bu pencereden bakarsak hemen.
Hemen.
Ama bir de şimdi daha uzman bakanlar ki kulüplerin profesyonelleri var, çalışanları var, antrenör ekiplerinde çok değerli arkadaşlarımız var. Şimdi onlar bir de şöyle bakacaklar. Şimdi oyuncuyu alırken yaptıklarına bakarak mı almak, yapamadıklarına bakıp almak mı daha doğru?
Veya vazgeçmek mi?
Şimdi Leipzig tabii tercih yapmak. Evet. Şimdi Leipzig'te neden olmadığı ben şöyle anlatabilirim. Ya orada zaten Poulsen vardı mesela.
Daha iyi bir santrfor var.
Daha iyi santrfor değil. Vuruş olarak Sörloth daha öndedir. Ama E, Poulsen oranın oyun pratiğine daha uygundu.
Anladım.
Bir de takımı biraz değiştirdi işte. Nkunku geldi falan, Forsberg, yani daha değişik oynamaya başladı.
Dışarıda bırakan şey o muydu?
Biraz o dışarıda bırakmış olabilir.
Olabilir.
Şimdi Sociedad La Liga'yı çok izlemedik ama şimdi e, İspanya Ligi'nde ben her hafta şeyi güncelliyorum. Bir çalım şeylerine bakıyorum. Çalım sıralamalarına bakıyorum. Orada kim var? Fırlayan biri var mı yok mu? Olağan sıralama mı? Gollere bakıyoruz. Ee, oranlara da bakıyorum. Yani gol oran, vuruş karşılığında gol adetlerine de bakıyoruz. Sörloth epey geride kaldı. Ve önünde on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaş çok sayıda İspanyol veya Kolombiyalı santrforlar falan var.
Golcüler.
Golcüler var. Şimdi buradan mı bakacaklar? Biz bu deminkinden mi bakacak?
Trabzon'daki
Evet. Trabzon'daki performansıyla mı bakacaklar? Ee, ama her koşulda oyuncunun bir albenisi var.
kesinlikle var.
Fizik avantajları var. Bizim ligimiz için uygunluk anlamında onu biz de e, biliyormuş gibi söyleyelim. E, tabii burada bıraktığı izler de iyi.
Çok net bir şeymiş gibi söyleyelim değil mi hocam? Ama şu da var tabii. Öyle bir mevkiden bahsediyoruz ki. Ya Sörloth olmadı hadi Johnson olsun. Öyle çok kolay bir şey değil. İyi santrfor bulmak kolay bir şey değil hocam.
Kolay değil.
Bütün dünya takımları için zor esasında.
Herkes arıyor.
Ben o yüzden şeye çok şaşırmıştım. Hocam Benzema hiç ben seyretmemiştim sahada. Belki tekrara girecek ama burada Galatasaray maçında izledim ben Benzema. üç sene önce mi dört sene önce ne? Ya diyordum bu adam on yıldır Real Madrid, Real Madrid istediği her santrfor alır. Ya burada bir seyrettim. Niye Benzema? Şimdi yine zaten son iki senedir başka bir Benzema çıktı. Onu söylemiyorum da. Ben niye Benzema'dan vazgeçmediğini anladım dedim. Ben oyun seyrederken anladım dedim. O yüzden çok kolay iş değil santrforculuk işi yani. Öyle vazgeçip yenisini alayım öyle çok kolay iş değil.
Hocam iyi bir santrforun bir yerden ayrılması kelebek etkisi yapıyor. Şimdi bakın Serdar Azmun Almanya'ya gitti. Lokomotiv Moskova'dan. Beraber izlediğimiz bir oyuncu. Lokomotif'te miydi? Düzeltiyorum. Ee, Moskova'lardan birinde. Yoksa Zenit'te miydi? Fenerbahçe maçında mı izlemiştik? Serdar Azmun'u. Yani bin tane izleyince karıştırıyoruz.
Karıştık. Ben berabersek ama biz bir Lokomotiv Moskova.
Ama Serdar Azmun gitti. Benim yani bildiğim de bir oyuncuydu yani. İran, Azeri şey. O gitti. Şimdi iyi santrfordur. Kuvvetli, güçlü, çabuk falan, hareketli. O Almanya'ya gitti. Benim Brezilya'da gözüme kestirdiğim de Yuri e, Alberto'ydu. Yani bunu kim alacak, kim alacak diyor merak ederken pat diye o gitti yerine.
Aynı yerinde.
Yani Azmun'un yer değiştirmesi aslında bir kelebek etkisi yaptı. Şimdi e, internasyonelde ne olacak? Onun ye, ikamesi nasıl bulunacak? Bakılıyor. Şimdi Benzema bir yer değiştirse inanın bana iyi santforlar yer değiştirmeye hemen hemen hareketlenecek piyasa.
Öyle bir mevki çünkü.
Santfor işi gerçekten böyle. Orta saha bir yerden bir yere gider, öyle kelebek etkisi falan olmaz çok.
Ama iyi bir santfor bir yerden bir yere gittiğinde çok değişiklik görürüz.
Evet, öyle bir mevki. Ben ama bence Beşiktaş'ın da şeyinde, Fenerbahçe'nin de evet. çok net bunun bir ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hayalimde idealize ettiğim santrfor, Beşiktaş ve Fenerbahçe santrforları çok daha farklı özelliklerde olması gerektiğini düşünüyorum.
Hocam siz başlarken elli yaş üstünde ne demiştiniz? Ağrılı. Hocam ben ya yeni
<laughs> İrlanda, İrlanda Türklerle ilgisi yok hocam. <laughs> İrlandalılar.
ya Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibiydi şey. Azmun'un takımı. Ama hangi şeye gittik? Petersburg demek ki Zenit.
Zenit.
Zenit. Zenit'miş.
Zenit.
Doğru. Orada son olarak orada görmüştüm çünkü.
Bakalım Sörloth gelecek mi veya hangi takıma gelecek? Ee, Ben gelmesini isterim. Türkiye'de seyretmek isterim Sörloth'u.
Biz de, biz isteriz.
Sizin dediğiniz gibi tekrar edilebilir performans, güvenilir performanstır. Bakalım bu yaşanabilecek mi? Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da tabii saha içi işleri hakikaten hiç iyi gitmedi bu sene. on üçüncü sırada bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Lig biterken teknik direktörler değişti ve Torrent, Sayın Torrent var. Torrent başkanla görüştük. Tasım, takım nasıl gidiyor? Genel konular üzerine konuştuk. Yani gönderilmek işte veya teknik adamlık değil.
Hı hı.
Dışarıdan yazılan konuşma üzerine konuşma geçmedi. Bütün bu yazılanlar için konuşma geçmedi. Bir senemiz daha var, onun üzerine konuştuk. Şimdi bu enteresan bir cümle şu bitişi. Bir daha tekrarlıyorum. Bir senemiz daha var, onun üzerinden konuştuk. Bir, Sayın Burak Elmas'ın bir senesi var mı? Buna bağlı olarak Torrent'in bir senesi var mı? Bu cümle bana enteresan geldi.
Bir, bir senemiz derken, evet, bir senemiz daha var derken hocanın kastettiği miz, yani çoğul ekinde e, teknik ekip ve kendisi mi yoksa e, kararı verecek olan Sayın Başkan ve kendisi mi onu bilemiyoruz tabii ki.
İfade. Bir senemiz daha var. Teknik ekibi kastediyordur. Sayın Başkan, ben teknik ekibi oldu. Yani böyle bir seçim olduğu için önümüzde ben teknik ekibi kastettiğini düşünüyorum. Ve orada da tabii ki ayrılırken gerekli tazminatlar, maddi konular, oraya biz girmeyelim, hiç şey yapmayalım.
Muhtemelen. Evet.
Peki e, Sayın Burak Elmas'ın on bir Haziran'a seçimi alması kendisinin de aday olacağının göstergesi değil mi? Ben mi yani bir şey kaçırıyor muyum, atlıyor muyum veya niye daha erken olmaz seçim ki daha çok daha rahat zamanlarda önüne bakabilsin Galatasaray yeni yönetimi veya kim seçilecekse?
Hı hı. Evet. E, tabii böyle bir işaret e,
Çünkü çok net duymadık kendisinden değil mi?
tabii net duymadık.
Ben aday değilim. Ben rastlamadım basında, kamuoyunda.
Duymadık veya işte istifa e, müessesesi işletilmedi.
Evet.
E, o sebeple e, bu olasılık her geçen gün güçleniyor gibi.
Güçleniyor gibi, evet.
Güçleniyor gibi.
Ee, abi tabii şu soru da geliyor tabii yani Galatasaray Kongresi belki ama genel kurul kararı verecek. E, ben anlayamadığım, yine kaçırmış olabilirim onu ifade ediyorum. E, genel kurulda yönetim anlamında ibra edilmeyen bir başkan bundan iki ay sonraki seçimde seçilme ihtimalini ne olarak düşünüyor?
Hı hı.
Veya aday olacak olursa nasıl olur bu? Onu anlayamıyorum.
Hocam şu da olabilir. Şimdi e,
İkna edebilir mi bu iki ayda bir takım ifadelerle, anlatımlarla?
yani bilemiyoruz tabii ki, mümkün. Yani nasıl bir anlatım, nasıl bir şey çıkacak? Yani hem geçmişin muhasebesi istenecek kendisinden son bir sezonun genel kurulda eğer aday olursa, hem de geleceğe dair vaatleri dinlenecek. O, onu da oylayacaklar ama şimdi İbra'da soru çok açıktır. İbra ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Yani iki, iki tane iki, işaretleyebileceğiniz iki şey vardır.
Evet veya hayır. İki, iki şık.
Ama seçime girdiğinizde eğer üç tane dört tane aday varsa o zaman siz o üç dört seçenekten bir tanesisinizdir. Kulüp siyasetinde dört seçenekten biri olmakla İbra karşısında iki seçenekten birine muhatap olmak arasında fark vardır.
Hı.
Yani matematiksel bakarsak öyle bir şey olabilir, avantaj olabilir.
Siz matematiksel baktınız yani. Biri dörde bölünür, biri ikiye bölünür değil mi?
Tabii, tabii.
Evet veya hayır vardır.
Evet.
Ama yine de bu ibra edilmemek tabii çok önemli bir ipucu ve gösterge yani herhalde.
Ben hala, benim fikrim şudur. Mali olarak ibra veya ibrasızlık bir değeri vardır ama idari ibra, ibrasızlığı ben hala anlamadım yani.
Ben de anlamadım. Kesinlikle katılıyorum diyeceğim. Şu, şu yüzden kesinlikle katılıyorum diyorum. Ee, sosyal medyada görüyorum bazen, bakıyorum bizim programlara, eleştirilere bakıyorum.
Evet.
Metin Hoca bir de katılma ya diyor. <laughs> Her şeye katılıyorsun diyorlar. Ama karşındaki o kadar doğru söylüyor ki ya, Önder Özen o kadar doğru söylüyor ki onu söyleyeyim ben izleyicilerimize.
Yok o doğru, sizin, sizin zarafetiniz hocam ya, sağ olun.
Ya birçok konuda aynı pencereden bakmak.
Hayır, ben de sık sık katılıyorum.
Bazen çok da farklı şeyler düşünüyoruz biliyorsunuz hocam.
Düşünüyoruz ama ben de sık sık katılıyorum size.
Ha.
Mantıklı şeyler söylüyorsunuz.
Bu yüzden <laughs> bu yüzden açıklayalım izleyicilere. Trabzonspor'un e, bir tane şampiyonluktan sonra iki tane soru geliyor tabii ki. Şampiyonlar Ligi, onun hemen getirdiği transferler olacak mı?
Evet.
Oraya yönelik transferler olacak mı? Şampiyonlar Ligi hedefine yönelik. Ne olabilir burada hocam? Başkanı da dinledik. Bunların cevabını bu hafta e, Sayın Abdullah Hoca, Abdullah Hoca ile beraber olma şansımız olacak.
Hazırlıklarının olduğunu söyledi.
Bir dahaki haftaki programa daha doyurucu ve daha e, ilk kaynaktan cevaplar getirebileceğiz ama siz nasıl bakıyorsunuz?
Doyurucu bir şey. Yani ben e, Türkiye Ligi için yeterli bir kadro olduğunu düşünüyorum ama e, Şampiyonlar Ligi'nde yarışacak, bir de e, Türkiye Ligi'ndeki başarıyı tekrar etmeye çalışacak. Şimdi bu sezon her ne kadar açık puan farkı olsa da rakiplerin durumu, rakiplerin sarsıntıları, bakın e, aşağı yukarı e, bütün rakipleri antrenör ekibini değiştirdi diğer şampiyonlar. Galatasaray hoca değiştirdi, Fenerbahçe hoca değiştirdi, Beşiktaş değiştirdi, Başakşehir değiştirdi.
Evet.
De, bir tek Konya değiştirmedi ve güçlü bir şekilde yarışta kalabildi başından sonuna kadar. Ama e, biraz rakiplerle de e, birlikte bakmak gerekiyor fotoğrafa. Böyle bakacak olursak yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir, belki Konya daha güçlü kadrolarla e, yarışa girecekler için tabii.
Enteresan. Bak şimdi Karagümrük değiştirdi, Alanya değiştirdi, Konya zaten değiştirmediği için belki İlhan Palut performansıyla değiştirmedi.
Tabii. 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 Değiştirtmedi.
Değiştirtmedi, evet.
Yani onu akla getirtmedi İlhan Palut.
Getirtmedi, aynen öyle.
Şimdi rakiplerin biraz daha güçleneceğini düşünecek olursak Trabzonspor'un ihtiyaçları var. Bir kere şimdi Yabancı yerli ben bakmaksızın söylüyorum.
Tabii tabii Şampiyon Ligi gibi düşünüyorum.
Ben her koşulda stoperlerin önünde, yani defansif karakterli orta saha oyuncusu için söylüyorum.
Yani Siopis tamam idare etti. Berat olmadı.
Bence her ikisi de ikinci oyuncu.
Oraya diyorsun değil mi hocam?
Ben oraya evet altı numara pozisyonu için mutlaka ve mutlaka bir oyuncu alınması gerektiğini düşünüyorum.
Oraya, oraya diyorsun. Oraya diyorsun.
Bu bir. Sol bek.
Net. Netto.
Bu da netto. Netto dedik ya.
<laughs> Yalsın hocam.
Netto. Hocam Levent Dönmez Hoca bak bize şey yapabilir yani.
Evet, bu, bu kesin Levent Hoca şey yapar ne?
Hocayı ben çok hararetle takip ediyorum ve öğreniyoruz yani.
Ama dil, dille bazen oynayacak yani birazcık olur öyle şeyler.
Harika. Tabii oynuyoruz tabii. tabii. <laughs> Doğru.
Levent Hoca bizi affetsin, affetsin tamam.
Netto dedik. <laughs> Affetsin. Türkçe bizi affetsin hocam.
Tabii Türkçe affetsin Levent Hoca.
Gençlerimiz bizi yani çocuklarımız, gençlerimiz bizi affetsin yani.
Tamam. Net. Net bir soru.
Net.
Net de Türkçe değil herhalde.
Net de değil de kesin.
<laughs> Kesin. Kesin sol beke ihtiyacı var.
Kesin diyelim. Evet. Ee, sol bek dedik. Stoperlerin önü dedim. Orta saha.
Hı hı.
Ee, stoper.
Stoper diyorsun.
Şundan dolayı söylemiyorum.
Edgar Lee var, Victor Hugo var, işte Ahmet Can var, Hüseyin var.
Hocam ben ben Denswil her türlü tamam diyorum yani.
Denswil var.
Vitor Hugo ile Denswil her türlü tamam diyorum. Ama e, hocam şimdi Vitor Hugo'nun sakatlığı oldu. Edgar Ié'nin sakatlığı oldu. E, o stoper rotasyonu olmadı. Yani yeterli değil. Yarın öbür gün maça dedi artacak. Bakın geçen hesapladık. E, Trabzon takımı iki tane Roma maçı oynadı.
Hı hı.
Ekstra.
Evet.
Şimdi Türkiye Kupası finalini, e, yarı finalini oynuyorlar.
Belki final oynayacak.
E, belki de finali oynayacak. Süper Lig'de de tam bir tane daha azalacak. İki maç daha azalacak Süper Lig'de. Ama Şampiyonlar Ligi'nde gruplara göre altı tane maç var. Ve bunlar çok hırpalayan maçlar. Yani Başakşehir'i hırpaladı, Beşiktaş'ı hırpaladı. Hırpalıyor e, Şampiyonlar Ligi maçları. O sebeple ben stoper rotasyonunu da güçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben bir de e, farklı bir santrfor tipi e, ihtiyacı olduğunu düşünüyorum hocam.
Buyurun. Yani Djaniny ve Cornelius'un dışında ne tarz bir santrfor tipi olabilir sizce?
Cornelius'un dışında bir farklı santrfor tipi. Ya Djaniny gerçi buna şey yapabilir ama Şampiyonlar Ligi'nde daha geniş alanlarda hücum ederken farklı bir santrfor tipine veya kendi içinde de bunu yaratabilir mi bilmiyorum ama o tip bir e, geniş alanlar santrforuna ihtiyacı olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Katılıyorum size.
Bir pivot santrfordan çok daha fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Doğru, doğru katılıyorum.
O, o, o seviyede yani.
Doğru.
E, diyelim bu hafta Trabzonspor'la noktalayalım hocam.
Tamam.
E, haftaya görüşmek üzere. Lig biterken artık son iki haftamıza giriyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.